Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salah. İnnallâhe me'as sabirin. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Sabretmek ve namaz kılmakla Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Evet kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin mevzuu başımıza gelen musibet ve bela, belalara sabretmek hakkında olacaktır. İbn-i Mübarek şöyle söylüyor. Musibet birdir. Fakat musibete duçar olan kimse ağlanıp sızlanmakla, isyan etmekle o musibeti ikiye çıkartır. Peki o musibet neden ikiye çıkar? Hangi ikidir? Birincisi o başımıza gelen o gerçek musibettir. Diğeri ise o musibete sabretmediğimizden dolayı, o musibete isyan ettiğimizden dolayı o musibetin ecrini kaybetmemizdir ve bundan büyük de bir musibet yoktur diyor. Çünkü Allahu Teala bir kuluna bir bela verdiği zaman eğer sabredersen ben seninleyim diyor. Eğer sabredersen sana ahirette, belki de hem dünyada hem ahirette ecir ve sevap var diyor. Ama biz buna isyan ederek, biz buna katlanmayarak o ecir ve sevabı yok ediyoruz. Belki de azaba duçar oluyoruz. İşte bundan büyük musibet yoktur diyor. Kıymetli kardeşlerim, bilinmelidir ki şu dünya hayatında en çok bela ve sıkıntıyı peygamberler çekmişlerdir. Daha sonra onların varisleri, daha sonra salih kimseler ve yine müminler çekmişlerdir. Nitekim Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hem Müslümanlıktan önce hem de peygamberlikten sonra birçok bela ve musibete düçar olmuştur. Bir gün Cebrail aleyhisselam Hazreti Allah'a şöyle söylüyor. Ey Rabbim! Alemleri yüzü sürmesine yarattığın Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem fakirdi, yetimdi, öksüzdü, çölde doğdu. Bütün bela ve sıkıntıları onun üzerine verdin. Dedesinin yanına gitti, dedesi vefat etti. Amcasının yanına gitti, amcası vefat etti. Adeta yağmur gibi üzerine bela yağdı. Memleketi olan, vatan olan Mekke'den kovuldu. Aç kaldı, açlıktan karnına taşlar bağladı. Taif'e gitti, taşlandı. Akrabaları, sevdikleri onu terk etti ya, ya, ya Rabbim. Bunun hikmeti nedir? Neden bütün belalar, neden bütün sıkıntılar onu buldu ya Rabbi deyince Allahu Teala cevap buyurdu ve şöyle söyledi.
Benden başkasından bir şey ümit etmesin, benden başkasından bir şey istemesin, benden başkasını sevmesin diye onun kalbindeki bütün sevgileri söküp aldım dedi. İşte kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala bir kulunu sevdiği zaman onun onun başına bir türlü belalar, musibetler verir ki o kulum benden istesin, bana gelsin, dua, bana dua etsin diye o, o kuluna bela ve musibetler verir kıymetli kardeşlerim. Ve en çok bela ve musibet verdiği kullarında peygamberlerdir. Peygamber Efendimiz'den sonra mesela Eyüp Aleyhisselam kıymetli kardeşlerim. Eyüp Aleyhisselam'ın çok büyük bir saltanatı vardı. Zengindi, merhametliydi, akıllı ve zekiydi. Herkese yardım ederdi. Hatta Şam'ın en zenginleri kendi ailesiydi. Buna rağmen Allahu Teala'ya her gün şükrederdi. Allahu Teala'ya sürekli hamd ederdi. Şeytan aleyhinnale bir gün Ya Rabbi Eyüp Aleyhisselam sana ibadet ediyor ama o zengin, onun bütün saltanatı var. Eğer onun bu saltanatı olmaz, olmasaydı sana ibadet etmezdi deyince Allahu Teala şeytan aleyhinnale izin veriyor ve şeytan Eyüp Aleyhisselam'ın bütün servetini yakıp yıkıyor. Eyüp Aleyhisselam namazdayken ey Eyüp, ey Eyüp hala namaz mı kılıyorsun? Bütün servetin yandı, bütün malın mülkün helak oldu deyince Eyüp Aleyhisselam namazı bitiyor, bitiriyor ve cevap veriyor. Onu veren de Allah'tır, alan da Allah'tır, ona hamdolsun diyor. Ama ve daha sonra iki rekat başka namaza devam ediyor. Daha sonra şeytan aleyhinnale Eyüp Aleyhisselam'ın on iki tane kızlı erkekli on iki tane evladı vardı. Onların bir arada olduğu bir evi şeytan ve ordusu onların başına yakıyor ve hepsi orada ölüyor. Daha sonra şeytan aleyhinnane yine Eyüp Aleyhisselam'ın yanına gidiyor. Hala namaz mı kılıyorsun? Senin bütün evlatların bir evin çatısının altında kaldı ve hepsi öldü diyor. Eyüp Aleyhisselam yine namazı bitiriyor ve diyor ki onları bana Allah verdi ve benden alan da Allah'tır diyor. Mal, mülk ve evlatlar bize imtihandır diyor. Allahu Teala onların hepsini benden aldı diyor. Şeytan aleyhinnane umduğunu bulamıyor. Daha sonra şeytan Eyüp Aleyhisselam'ın ağzından ve burnundan üfürerek Eyüp Aleyhisselam'a bir hastalık veriyor. Eyüp Aleyhisselam'ın vücudu yavaş yavaş şişmeye başlıyor. Vücudunun çeşitli yerlerinde yaralar çıkıyor. Bu yaralar, yaralardan irinler akıyor. Hatta bu yaralarda kurtçuklar çıkmaya başlıyor. Daha sonra bütün sevdikleri Eyüp Aleyhisselam'dan iğrenmeye başlıyor ve onu akrabaları ve sevdikleri terk ediyor. Sadece eşi Yusuf Aleyhisselam'ın torunu Rahmet adında bir kadın, eşi ve kendisi kalıyor. Onun dışında herkes Eyüp Aleyhisselam'dan tiksiniyor ve uzaklaşıyor. Daha sonra köy halkı Eyüp Aleyhisselam'ın bu köyden gitmesini istiyor. Çünkü biz Eyüp Aleyhisselam'ın bu hastalığından çocuklarımıza ve bize de bulaştırmasından korkuyoruz diyor ve onu vatanından kovuyorlar.
Eyüp Aleyhisselam bu şekilde bütün vücudu adeta gitten, gittikçe eriyordu. Gittiği hiçbir yerde, gittiği hiçbir köyde kabul edilmiyordu. Herkes onları dışlıyor, kimse onları bulundukları yerde istemiyorlardı. Herkes onlardan tiksiniyordu. Bir gün bu vücudundaki kurtlardan iki tanesi, biri kalbini, biri dilini ısırınca işte o zamana kadar Allahu Teala'ya hiç bu beladan dolayı dua etmeyen, hiç Allahu Teala'dan bir şey istemeyen Eyüp Aleyhisselam kalbini ve dilini ısırdıktan sonra Ya Rabbi kurtlar benim kalbimi ve dilimi ısırdı, bana yardım et diyor. Çünkü Eyüp Aleyhisselam kalbiyle Allah'ı tefekkür ediyor, diliyle Allah'ı zikrediyordu. Her şeye sabrederim ama seni zikretmemeye, kalbimden seni tefekkür etmemeye sabredemem ya, Resul, ya, ya Rabbi dedi, Ya Rabbi diyor ve dua ediyordu. Bundan sonra Allahu Teala tam on sekiz yılın sonunda Allahu Teala Eyüp Aleyhisselam'a şifa veriyor ve Eyüp Aleyhisselam bu hastalıktan kurtulduktan sonra Allahu Teala ona diyor ki ey Eyüp Aleyhisselam, senin on iki tane evladını geri diriltmemi ister misin diyor. Eyüp Aleyhisselam Ya Rabbi onlar cennette kalsın diyor ve daha sonra Eyüp Aleyhisselam'ın bir bu kadar daha çocuğu dünyaya geliyor. Allahu Teala Eyüp Aleyhisselam'a hem dünyada hem de ahirette ecrini veriyor kıymetli kardeşlerim. İşte peygamberlerin hepsi bu gibi sıkıntılara düçar olmuşlardır. Sadece Süleyman Aleyhisselam Süleyman Aleyhisselam'ın büyük bir saltanatı vardı ve peygamberler arasında en son cennete girecek olan da Süleyman Aleyhisselam'dır kıymetli kardeşlerim. Süleyman peygamberdir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Bir saat kadar musibete sabretmek bir sene ibadet yapmaktan daha faziletlidir. Bu sebepten ötürü, ötürüdür ki sabretmek şükretmekten daha faziletlidir. Çünkü şükreden kişi elindeki olan nimete ona şükrediyor ve onun daha da artmasını istiyor. Nitekim Allahu Teala ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidenneküm ila ahir ayet. Sadakallahu azim. Diyor ki eğer şükrederseniz elbette size vermiş olduğum nimeti arttırırım diyor. Sabredenler için de sohbetimin başında okumuş olduğum ayet-i kerimedeki şu manayı söylüyor. Muhakkak ki Allahu Teala sabredenlerle beraberdir. İşte bu yüzdendir ki sabreden, sabretmek, sabredenler şükredenlerden daha da faziletlidir kıymetli kardeşlerim. Resulullah Efendimiz yine bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Serveti kaybolmayan ve vücudu hastalanmayan kulda hayır yoktur. Allahu Teala bir kulunu sevdiği zaman, bir kulundan hayır murat ettiği zaman ona bir belayı müptela eder ve daha sonra o belaya sabretmesini ister diyor.
Ve devam ediyor Resulullah Efendimiz. Üç türlü bela vardır. Üç türlü sabır vardır. Bir, taat ve ibadette sabır. İki, başa gelen musibetlerde sabır. Üç, günah işlememekte sabır. Taat ve ibadetlerde sabır şu kıymetli kardeşlerim. Oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz. Bunları yaparken severek, isteyerek yapmak ve hiçbir şekilde şikayet etmemek. Başa gelen musibetlere sabır ise şu an anlattığımız konu zaten onun üzerinde ve üçüncüsü günah işlememek üzerine sabretmek. Haramlara bakmaktan kaçınmak, şehvetten kaçınmak, kendini bu dünyada haramlardan uzak tutup o haramlara sabredip ahirette büyük bir ecir ve sevabı beklemek, işte günahlara sabretmek de bu kıymetli kardeşlerim. Vehb bin Münebbeh radıyallahu anh anlatıyor. Musa aleyhisselam Tur-i Sina'da bir gün Rabbine şunu soruyor. Ey Rabbim, cennet menzillerinden en çok hoşuna giden hangisidir deyince Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ey Musa, Haziretül Kuds'tür buyuruyor. Hazreti Musa Hazreti Musa şöyle söylüyor. Ey Rabbim, burada kimler kalacak? Burada kimler ikamet edecek? Burayı kimler kazanacak deyince Allahu Teala musibetlere müptela olan kimseler burayı kazanacak diyor. Ondan sonra Musa Aleyhisselam ya, ya Rabbi, peki bu kimselerin vasıflarından bana bahseder misin diyor. Allahu Teala şöyle diyor. Ey Musa, onlara bir bela ve musibet dokundurduğu zaman onlar sabrederler. Onlara bir nimet verdiğim zaman onlar şükrederler. Başlarına bir musibet geldiği zaman onlar inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Muhakkak ki Allahu Teala'dan geldik ve yine dönüş onadır derler. İşte Haziretül Kuds'te bunlar, Haziretül Kuds'ün sakinleri bunlar olacaktır ey Musa diyor. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Her kimin malına veya canına bir musibet, bir bela, sıkıntı gelir de onu gizler ve kimseye söylemezse Allahu Teala Allahu Teala'nın o kimseyi bağışlaması Allahu Teala üzerine bir hak olur. O halde akıllı bir kimse başına gelen bela, sıkıntı, fakirlik, meşakkat ve musibetlere sabretmeli ki Allahu Teala onu ona mağfiret etsin, günahları silinsin ve derecesi yükselsin kıymetli kardeşlerim. Abdullah bin Hars'tan rivayetle peygamberlerden bir tanesi Allahu Teala'ya şöyle söylüyor. Ey Rabbim, mümin kulun sana ibadet ediyor, sana itaat ediyor, yasaklarından sakınıyor, buna karşılık ondan dünya nimetlerini uzak tutuyorsun ve dünyada onun başına bir türlü belalar, musibetler veriyorsun. Kafir kulun ise seni tanımıyor, sana ibadet etmiyor, senin taatından uzak olduğu halde ona dünyada nimetleri önüne seriyorsun, bela ve musibetlerden uzak tutuyorsun deyince Allahu Teala şöyle söylüyor.
Kullar benim kullarım. Belalar benim belalarım. Her şey beni hamd ile tesbih eder. Mümin bir kul günah işlediği zaman ondan dünya nimetlerini alır ve ona, ona sıkıntıları müptela ederim ki yarın huzuruma geldiği zaman temiz bir şekilde gelsin ve o sevaplarının neticesinde ona cennetimi vereyim. Kafir bir kul ise dünyada bazı iyilikler yapmaktadır. Ona da bu yaptığı iyiliklerin sevabını dünyada veririm ve dünyada onu sıkıntıdan ve beladan uzak tutarım ki yarın huzuruma, gel- huzuruma geldiği zaman kafir olduğundan, günahkar olduğundan dolayı ona azap edeyim der. Anlatıldığına göre eski zamanlardan biri mümin, biri kafir, iki tane adam bir nehrin kıyısına balık tutmaya giderler. Kafir olan adam elinde bulunduğu putun ismini söyleyerek filesini nehire atar, çektiğinde birçok balık gelir. Birkaç defa atar ve her çekip attığında filesi dolmuştur. Daha sonra Müslüman mümin olan kişi Allah'ın adıyla filesini atar fakat hiçbir balık gelmez. Daha sonra akşam olur, Müslüman bir tane balık tutmuş, onu da kayıp düşürmüştür. Diğeri ise filesini, kafir olan ise filesini doldurmuştur. Müslümanın yanındaki Müslümanı korumakla görevli olan melek bu duruma çok üzülmüştür. Allahu Teala'nın katına çıktığı zaman Allahu Teala o meleğe müminin cennetteki yerini gösterir ve melek şöyle söyler: Vallahi o mümin kul buraya gelecek olduktan sonra başına gelenlerin hiçbir önemi yoktur. Daha sonra o kafir kulun cehennemdeki yeri gösterilir ve melek şöyle söyler: Vallahi o buraya girecek olduktan sonra dünyada kazandığı hiçbir şey ona fayda vermeyecektir der. İşte kıymetli kardeşlerim, belalara sabretmek, belaları bir nimet olarak görmek böylesine önemli bir şey. Allahu Teala sevdiği kullarına, Allahu Teala sevip de günah işleyen kullarına o günahlarını affettirmek için dünya, dünyada bazı bela ve musibetler veriyor. İbrahim, Şah, İbrahim Şahidi bir şiirinde şöyle söylüyor. Şahidi derdü beladır şahidi aşkı vela, septi dava etmeye burhane gelmişlerdeniz. Yani diyor ki biz ruhlar meclisinde Allahu Teala'nın bize bahşettiği aşk ile sarhoş olduk da güdümlü bir mermi gibi cenneti hedef aldık giderken öğrendik ki bela görmeden adam olunmuyormuş. Bela da dünyadaymış. Onun için dünyada ne arıyorsun dediklerinde belamızı arıyoruz derlermiş. Kanuni Sultan Süleyman, yarsız kalmış cihanda ayıpsız yar isteyen, Kanuni Sultan Süleyman da adeta bir anayasa maddesi gibi demiş aslında diyeceğini. Kusursuz dost isteyen dost, dostsuz kalır. Bunu tersten de görebiliriz. Yani Ee, hayatın acılarını, cilvelerini, gülün dikenini hoşnutla karşıla. Sana gönderiliyorsa bir e, sebebi var. İsyan etme diyor. Allah kuluna zulmetmez. Allah kuluna iki şekilde muamele eder. Ya iyilik, ya, ya, ya adalet, ya ihsan, ama zulmetmez. Eğer sen anlayamadıysan, sabredemediysen artistlik yapma. Biraz bekle, sabret. O e, sıkıntının sonu iyiliktir. E, dikenin sonu, dikenin e, şeyi güldür diyor. Ve devam ediyor. Ee, biraz sabretmek lazım. Gamı yatsıma. Gam geldiği zaman yüzünü ekşitme. Eski dosttur, tanıdıktır o. Ee, neşe yabancı. Yani neşe geldiği zaman e, hayırdır dersin. Çünkü gam e, eskiden beri hüzün ki en ziyade yakışandır bize. Bir çalıda bir diken gördüğümüz zaman beğenmeyiz. Ama Mayıs ayı geldiği zaman görürüz ki o dikenden gül meydana gelmiştir. Bela da diken gibidir, nimeti de güldür. Onun için bunu böyle bilmek lazım. Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarındaki hikmeti e, bilmek, anlamak lazım. E, Erzurumlu İbrahim Hakkı, hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif onu seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Evet kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala'nın bize dünyada vermiş olduğu bela ve musibetlere sabredersek, onun ayet-i kerimesinde muhakkak ki Allahu Teala sabredenlerle beraberdir ayeti kerimesine düçar olabiliriz. Bu sözüne düçar olabiliriz. Onun için dünyada başımıza gelen bela ve musibetleri hiçbir şekilde isyan etmeden karşılayalım. Allahu Teala'ya o beladan ötürü elimizi açıp dua edelim. Çünkü o belanın da, o musibetin de yine dermanını verecek olan odur. Allahu Teala kıyamet gününde inşallah bu belalara sabredip de Allahu Teala'nın yanında bulunan cennet ve cemal ilahiyle bizleri müşerref eder kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak dinlediklerimizle amel etmeyi bizlere nasip etsin. Geceniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.